Merhaba arkadaşlar, ben Emre Sabuncu. Bugün sizlere Java derslerinde Type Casting yani tür dönüşümleri konusundan bahsetmemiz gerekiyor. Bunu da anlatacağım. Bu nedir? Şöyle gösterecek olursak bizim W üç School dersimizde Type Casting yani tür dönüşüm olayı mevcut. Bu şu manaya geliyor. Burada bizim kullandığımız değişkenlerin hafızada kapladığı alan mevcut. Bunlar yani yukarı doğru gittikçe hafızada kapladığı bölüm daha da yukarı gidiyor. Bunlar yani long tam sayıda en yukarıdayken yani noktalı sayılarda float ve double biraz daha fazla alan kapsıyor. Küçükten büyüğe doğru bir dönüşüm yaptırdığın zaman herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Ama büyükten küçüğe doğru gittiğin zaman programın bunu küçültmek istediğinizi belirtmeniz gerekiyor. Çok basit bir işlem var. Onu birazdan göstereceğim. Şimdi şöyle gösterebiliriz bunu aslında. Benim bir tane int diye bir sayı diye bir değerim var. Ve bu sayı değerim on. Ben bunu ekrana yazdırmak istediğim zaman S S out ile sayıyı ekrana yazdırırsam sorun yok. Burada yani bu şekilde yazdırabiliyorum. Ama ben bunu dönüştürmek istersem mesela buraya geldim. Double türüne çevirmek istiyorum. O zaman ne yapmam lazım? Buraya geliyorum. Buradaki mesela yeni diye bir şey oluşturdum. Buraya geldim. Benim sayımı buna atadım ve gördüğünüz gibi herhangi bir sorun yok şu an. Ben buraya geldim. Yeni ekrana yazdır dersem programımızı çalıştırdığım zaman gördüğünüz gibi on nokta sıfırda da herhangi bir sorun çıkmadı. Şimdi ben şöyle bir şey yapsaydım. Buraya gelip benim double değerim mesela elli nokta beş deseydim. Yani bu şekilde bir sayı elinde mevcut. Ve ben bunu bir integer'a çevirmek isteseydim. Şuraya geldim, int diyorum. Değer diye bir şey oluşturdum. Ve yeni dersem bu şekilde bıraktığım zaman gördüğünüz gibi bana hata veriyor. Diyor ki burada bir ya şu türü değiştir, ya casting uyarla, ya da bu yeni türü, yani şunu türünü değiştir. Ya buradaki türü değiştirmemi istiyor, ya buradaki türü değiştirmemi istiyor, ya da diyor ki bir tane casting yapmanı bana belirtmeni istiyor diyor. Bunu manuel yapmanız gerekiyor. Ben şunu seçersem gördüğünüz gibi araya int yazdı. Ve ben buraya gelir değeri ekrana yazdırmasını istersem integer türünde bakalım ne yazıyor. Gördüğünüz gibi elli değerimizi yazdı. Şuraya double olduğunu belirtmek için D yazsanız da oluyor. Yazmasanız da şu an çok sorun etmiyor. Yani gördüğünüz gibi benim yeni adında bir double türüm varken bunu integer'a çevirirken bir işlem yaptığımı belirtmem gerekiyor. Yani bu buraya dönüşüyor anlamına, yani integer'a çevir anlamına getirmem gerekiyor. Bu rakamsal e, türlerde bu şekilde oluyor. Yani bunu bu şekilde çevirmeniz yetiyor. Peki string türünde bir şey olsaydı ne olurdu? İşte onu şöyle gösterebiliriz. Mesela benim string türünde Bir tane sayı diye değişkenim var ve bunun değeri yirmi beş. Ve ben bunu bir integer değere atamak istersem int diyorum, değer dersem eşittir diyorum. Benim sayı değişkenime atamak istersem ne oluyor? Gördüğünüz gibi hata verdi. Hata vermesinin sebebi bunu çevirmem gerektiğini söylüyor. Yani ya yukarıdaki bizim değeri türünü değiştir ya da alttakini değiştir diyor. Ama şöyle bir şey yaparsam integer nokta parse int dediğim zaman benden string bir değer istiyor. Gördüğünüz gibi benim değerimi burada yazdırdı. Ben buraya gelip mesela şöyle bir şey yapabilirim. Sys out ile değer çarpı on dersem programı çalıştırdığım zaman gördüğünüz gibi matematiksel işlem yapabiliyorum. Ama mesela aynı işlemi burada sayı yani string olanla yapmak istersem gördüğünüz gibi hata verdi. Yani bu işlemi yapamazsınız diyor. Burada bu türü değiştir, dönüştürebiliyorum aynı şekilde. Burada diğer şeyler için de yapabiliriz bunu. Mesela bizim elimizde double bir değer olsaydı buna val diyelim ve buraya gelip bizim string türünü, yani şunu değiştirmek istediğimi söylediğim zaman şöyle bir şey yapmam gerekiyor. Double nokta parse double diyerek bunu bu şekilde alabilirim. Yani aynı mantık burada da geçerli. Bunların üst sınıflarını kullanmamız gerekiyor string türünden buraya döndürebilmek için. Bunu bu şekilde yapabiliyoruz. Bunun ikinci yöntemi ise mesela şuraya tekrardan gelip int değer iki diyelim, hatta buna da eşittir dersem şuraya gelip integer nokta value of dediğim zaman gördüğünüz gibi burada tür istiyor benden. Yani string bir tür verebiliyorum. Yine sayı değerini verdiğim zaman yine aynı şekilde herhangi bir sorun olmadan değer iki diyerek integer'da bunu kullanabiliyorum. Yani bu türlere çevirebiliyorum. Double'da yani şuradaki farkı sadece başında double olması gerekiyor ve parse işlemi yaparken bunu kullanmanız gerekiyor. String'den rakamsal bir sayıya çevirmek için bu şekilde yapmanız gerekiyor. Tam tersini yapmak istersem ne yapmam lazım? Burada mesela benim integer diye bir değerim olsun. Sayı diye bir şeyim var ve buraya geldim. elli rakamını verdim. Integer bir değerim var. Ve buraya geldim string olarak. Buraya geldim e, hatta şöyle olsun. Değer deyip eşittir diyorum. Sayıyı eklersem gördüğünüz gibi sorun çıkartıyor. Burada tür dönüştürme yapmamızı istiyor. Bunu nasıl yapabiliriz? Bunu yapmanın birden fazla yolu var. String dedikten sonra value of diyerek burada integer türümüzü ekleyebiliriz. Burada sayı eklediğim zaman ekrana yazdırmak istersem sysout ile önce sayı Çarpı on dersem bize gösterilen rakam beş yüz. Ama aynı işlemi burada değer üzerinden yaparsam gördüğünüz gibi matematik işlem yaptırmıyor. Çünkü artık o türü değişti. Ama ekrana yazdırmaya kalkarsam onun bize getireceği şey rakamsal bir değer oldu. String türünü de integer veya diğer rakamsal türlere çevirmek için de yine aynı işlemi yapıyorsunuz. Dediğim gibi rakamsal işlemleri kendi arasında çevirirken basit bir type e, parantez içerisinde o türün ismini yazmanız yeterken tabi bu küçükten büyüğe doğru yaparsanız geçerli. Büyükten küçüğe doğru yaparsanız otomatikman kendini çeviriyor. Yani integer bir değeri double'a çevirirseniz herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Mesela şöyle gösterebilirim tekrardan. Bizim double bir değerimiz olsun, D diyelim buna. Buraya gelip bizim sayı değerimizi atasak herhangi bir sorun yokken yine integer sayı iki diyelim eşittir. Bizim D değerimizi atamak istersek buradaki double olduğu için şöyle bir şey yapmamızı istiyor. Buraya gelip parantezler arasına benim int yazmamı istiyor. Yani buradaki türü aşağı doğru çevirdiğimi göstermem gerekiyor. Küçükten büyüğe doğru giderken sorun yok ama büyükten küçüğe doğru gidiyorsanız onu belirtmeniz gerekiyor. Burada da zaten bunun açıklamasını yapıyor. Burada byte'dan double'a doğru giderken herhangi bir sorun yok. Yani byte'ı double'a çevirirseniz herhangi bir işlem yapmanıza gerek yok. Ama tam tersini yapıyorsunuz. En yukarıdan aşağı doğru iniyorsanız, yani double bir değeri byte'a çevirmek istiyorsanız o zaman şöyle bir işlem yapmanız gerekiyor. Buradaki double'ı arasına bu türü dönüştürdüğünüzü göstermeniz gerekiyor. Buradaki örnekte de olduğu gibi integer bir değeri double'a çevirirken herhangi bir sorun yok. Otomatikman döndürüyor. Ama elinizde double bir değer var ve bunu integer ve diğer küçük türlere çevirmek isterseniz o zaman parantez içerisinde o türü yazmanız gerekiyor ki double, yani buradaki türü buna çevirdiğini anlatmanız gerekiyor. Bunu manuel olarak yapmanız gerekiyor. java point nokta com adresinde de yine bu konunun açıklaması mevcut. Burada byte'dan double'a doğru giderken nasıl işlem yapacağınızı bahsediyor. Burada da double'dan byte'a doğru giderken nasıl işlem yapacağınızdan bahsediyor. Burada ön-, örnekle açıklıyor. Bunun dışında programımız nokta com adresinde de yine örnekler mevcut. Burada açıklaması falan da mevcut. Burada kullanımları falan mevcut. Burada double değerimizi döndürüyor. Burada da integer bir değeri string bir değere nasıl çeviririz? Bundan bahsediyor. Burada value of'u kullanarak bunu string bir değere çevirebiliyorsunuz. Burada da string bir değeri integer'a çevirmeyi anlatıyor. Parse int ya da value of da kullanabilirsiniz. Integer value of'u da kullanabilirsiniz. Biz ne yapıyoruz ki nokta com adresinde de yine bu dönüşümden bahsediyor. Şu yani board artık kullanılmıyor ama şunu kullanabilirsiniz.
Burada diğer türlerin dönüşümleri mevcut. Burada gördüğünüz gibi float'tan long türüne çevirmek için float'ı çevirirken, yani float bir üstte olduğu için, yani türü kapsadığı alan olarak burada long'a çevirirken araya long yazmanız gerekiyor ki o türü burada göstersin. Son olarak da ramazan bıyıkçı nokta com adresinde de yine aynı şekilde burada türlerden bahsediyor. Basit olarak anlatmış. Basit ve kısa bir yazı. Type casting olayımız da bu şekilde, yani tür dönüşümlerini yapabiliyorsunuz. Bu dersimizin konusu da bu kadardı. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. İyi günler dilerim.